Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. L G S ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Şu soru çok geliyor hocam, L G S iki bin yirmi iki ile denemelerimiz arasındaki fark ne kadar olur? Yani ben şimdi denemeden dört yüz elli alıyorum, L G S'den kaç alabilirim? Veya işte dört yüz otuz alıyorum, L G S'den kaç alabilirim? Veya üç yüz alıyorum, L G S'den kaç alabilirim? Şeklinde sorular çok fazla geliyor. Ve hocam L G S için gerçekten de deneme yaptığımız bu denemeler L G S'ye göre daha mı zor oluyor sizce? Şeklinde sorular geldiği için bu videoları çekmek istiyorum. İhtiyaçlarınıza göre videolar çekiyorum. O yüzden sizler de ne yapıyorsunuz? Yorum kısmına geliyorsunuz, yazıyorsunuz. Hocam şu olsun, bu olsun, şunu çekin, bunu çekin şeklinde. Gelin bakalım en çok beğeni alan, e, hangi yorumsa onunla ilgili video çekeceğiz arkadaşlar bu saatten sonra. Lütfen sizler de gelin, ihtiyaçlarınızı yazın. Onlara da like atın. Kendi ihtiyaçlarınız da varsa diğerlerinde onlara da like atın o beğenilere. Bakalım en çok hangisi olacak? Hadi bakalım görelim. Şimdi biz bugün onunla ilgili konuşacağız. L G S iki bin yirmi iki zaten sürecimiz azalıyor. üç hafta kısmımız kaldı. üç hafta içerisinde bu denemeleri sürekli oluyorsunuz. Denemelerdeki netleriniz, puanlarınız sizin bazılarınıza motivasyon oluyor, bazılarınızın moralini bozuyor. Bugün bunu konuşacağız. Bakalım L G S iki bin yirmi iki ile deneme arasında neler olacak, ne farkı var, onunla ilgili konuşacağız. Evet, like atın diye başta söylemedim. Siz biliyorsunuz artık, söylememize gerek yok değil mi? Muhteşemsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar L G S iki bin yirmi iki sürecimiz tamam, üç haftalık kısım geldi. Bu süreçte çok fazla deneme çözüyorsunuz. Ve bazı denemeler gerçekten o kadar zor ki, bakın zor, altını çiziyorum, gerçekten zor ki onlar sizin motivasyonunuzu bozabiliyor. Mesela diyorsun ki ya hocam girdim bir tane denemeye dört yüz ellilerde alıyorum. E, girdim bir tane daha denemeye üç yüz ellilerde alıyorum. Bu ne? Evet, bununla ilgili denemenin kalitesizliği de bu işi, e, gösteriyor olabilir. Veya işte denemenin zorluğu da bu işi gösteriyor olabilir. Veya işte bir tane diyelim ki, e, işte matematik kısmını ilk denemede orta seviyede, güzel seviyede sordular. Ama ikincide çok fazla zor sorduklarında yapamaman, motivasyon bozukluğu falan filan, bunların hepsi seni etkiliyor tabii ki. Mesela şu soru da çok fazla var. Ya hocam ben evdeki denemeyle okulda ciddi olduğum deneme arasındaki büyük bir farklılık görüyorum diyorsunuz. Mesela evde deneme oluyorum ve dört yüzlerde dört yüz ellilerde alıyorum ama okula gittiğimizde üç yüz seksen dört yüz civarlarında alabiliyorum. Yani bir otuz kırk puan elli puan oynuyor diyorsunuz. Ben de bunu şuna yoruyorum arkadaşlar. Denemelerinizi evde ciddiyetli bir şekilde yapmıyorsunuz. Yani çok ciddi olmuyorsunuz abi. Mesela ben görüyorum adam yataktan kalkar kalkmaz sadece elini yüzünü yıkıyor, hemen alıyor işte çözmeye çalışıyor. Bakın arkadaşlar, giyin elbiselerinizi. Şu pijamalarınızı bir çıkarın. Normal elbiselerinizi giyin. Sınava giriyormuş gibi şeyiniz, sıranız belli olsun. Ondan sonra süre kısımları kesinlikle çok belli olsun. Yani işi ciddiye alarak deneme yaparsan işte gerçek deneme şekli olacaktır. Yani aslında siz Evde daha rahat olduğunuz için, daha sakin olduğunuz için bunu da görebiliyoruz aslında. Rahat olmak, sakin olmak size elli puan neredeyse oynatacaktır. E, okula gidiyorsun, streslisin, heyecanlısın. Acaba ne olacak? Acaba şu mu olacak? Acaba sorular zor mu gelecek? Acaba sıralamam ne olacak? Puan ne alacağım falan şeklinde bir sürü konular, bir sürü aklınızı karıştıran işler olduğu için okul denemelerinde hatalar yapabiliyorsunuz. Mesela şu da oluyor. Hocam ben evet okul denemelerinde hata yapıyorum ama daha sonradan baktığımda hepsini yapabiliyorum. Bu heyecandan kaynaklı, işte stresten, o e, ciddiyetten aslında biraz daha kaynaklı. O yüzden sen bakın evdeki rahatlığı yakalayabilirsen o denemedeki, tabii ki <laughs> pijamalarla falan, şortlarla falan filan değil de o psikolojik rahatlığı yakalayabilirsen eğer, işte o zaman bu işi bitireceksin. Zaten biz şunu diyoruz. Sen o rahatlığı yakalarsan denemelerdeki gibi daha zor olmadığını göreceksindir L G S'nin. İnanın bakın denemelerdeki bazı denemeler var ki gerçekten de e, birçoğu için söylüyorum zor yani. iki bin yirmi bire göre tasarlanmış ve bunun bir tık üstü soruluyor. E şimdi L G S'ye baktığımızda L G S evet kolay değil. Bakın kolay değil, altını çiziyorum. Ama muhteşem böyle abartılacak kadar da zor değil. Çünkü biz şunu görüyoruz. Abi bununla ilgili, e, beş yüz puan alan varsa, dört yüz seksenler, dört yüz doksanlarda alan varsa, dört yüz elliler, dört yüz yetmişlerde alanlar var ise ve bunların sayısı da fazla yani. E, e, o zaman sen de yapabilirsin. Yani sen de o psikolojini, o rahatlığı, o sakinliğini koruyabilirsen sen de yapabilirsin. Yapabilirsin ya, bu yapılabilirliği var yani. O yüzden de yapılabilirliği varsa yapabilirsiniz. Tabii ki kolay değil. Tabii ki zor. Tabii ki emek etmeniz lazım. Tabii ki çok çalışmanız lazım. Tabii ki çok soru sorun. Keşke böyle olmasa. Bu yaşlarda keşke işte bu stresi, sınav stresini yaşamasanız da ne bileyim işte hobilerinizle ilgilenseniz, işte kendinize vakit ayırabilseniz, istediğiniz, hoşlandığınız işlerle yapabilseniz. Ama maalesef sistem bu şekilde arkadaşlar. Biz görüyoruz ki çalışmazsan, soru çözmezsen, L G S'de bir yere varamıyorsun. Çünkü önemli yani, ne kadar çok soru tipi görecek bizim için önemli. Ya iki dakika veriyor Allah aşkına, bir tane soruya iki dakika veriyor. Bazı sorular iki dakikada çözülmez, imkansız. Yani, e, biz bunu yakalayabilmek için o soru tiplerini görmemiz gerekiyor. O soru tiplerini görebilmek için de çok fazla soru çözmemiz gerekiyor ki o tipte böyle ona yakın soru tipleri görelim, ona yakın soru tipleri çözmüş olalım. L G S'ye geldiğimizde de o soru tiplerinden yakalayalım. Bunlar sizlerin moralini bozmasın, motivasyonunuzu, odak noktanızı azaltmasın. Çünkü biz şunu biliyoruz. Belki şu an bakın hala bakın hala değişme ihtimali çok yüksek. Ha, belki, belki şu an yani yetmişlerde yetmiş beşlerdesindir ama hedefin seksen seksen beştir. Bakın son saniyede, o son günlerde bunlar değişebiliyor. Bununla ilgili çok dönüt aldık, çok mesaj aldık. Ya hocam işte başta biz işte altı ay boyunca çalışıyordum. üç yüz ellileri dört yüzü çok zor görüyordum. Şimdi kendim açılmış durumdayım ve gerçekten buna inanamıyorum. dört yüz seksenleri dört yüz doksanları bile görebiliyorum diyenler var. O yüzden sizlerden de ben şunu istiyorum. Lütfen ama lütfen, evet bugün denemen belki kötü geçti. Bugün belki istediğin o deneme sonuçlarını alamadın. Ama o son saniyesine kadar pes etmezsen, o deneme kısımlarını incelersen, deneme kısımlarını e, işte analiz edip eksiklerini tamamlayarak son ana kadar gidersen işte son anda birçok şeyi başarabilirsin. L G S inanın birçok denemeden daha kolay olacaktır arkadaşlar. İnanın daha kolay olacaktır. Altını çiziyorum, amasını söylüyorum. Daha rahat olabilirsen, heyecanını yenebilirsen, aklındaki o yapamam, ya olmazsa, ya kazanamazsam, ya istediğim puanı alamazsam, ya şöyle olmuş, ya böyle olmuş şeklinde birçok olumsuz şeyleri kafanda tasarlarsan ve kafanda düşünürsen bunların hiçbirini zaten yapamazsın. Kolay olsa da yapamazsın. Ben biliyorum, adam denemeye giriyor. O kadar heyecanlı, stresli ki o denemedeki kolay soruyu bile yapamıyor. Yapabileceği soruyu bile yapamıyor. L G S'de biz görebiliyoruz bunu arkadaşlar. yedi yüz bin kişi neredeyse geçen sene arkadaşlar üç yüz puanın altında almış. üç yüz puan alamamış yani. E neden? E çünkü birçoğu heyecan yapıyor. Abi ben görüyorum eller tıkır tıkır böyle. Tamam, sakin olmamız gerekiyor. Her şey, bütün hayatımız, bütün dönüm noktamız L G S değil ki bu. L G S dediğimiz bizim için bir böyle şey yani, bir hayatımızın bir parçası arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyoruz. L G S hiçbir zaman sizden daha değerli değildir, sizden daha önemli değildir. Belki de gidemeyeceksin. Canın sağ olsun ya. Ne olacak ki? Birçok şeyi yine değiştirebilirsin. Yine gidip tıp okuyabilirsin. Yine gidip işte dediğin o mimarlığı, mühendisliği yine okuyabilirsin. İlla işte fen lisesi okuyacaksın işte diye bir olay yok ki. Biz sadece şunu istiyoruz. Sen bir hedef koydun. O hedef doğrultusunda ilerleyebilmen, o hedefi gerçekleştirebilmen ve o özgüveni sağlayabilmen adına bu şeyleri yap istiyoruz. Yani çalışkanlığı elde et istiyoruz. Anlaştık mı? O yüzden yoksa L G S sizden hiçbir şekilde değerli değil. Boş verin. Yani biz bu, e, inançla, bu düşünceyle sınava girersek daha rahat olacağımızı düşünüyoruz. Zaten sizler elinizden gelenin fazlasını yaptınız. Koşturdunuz, soru çözdünüz, denemelerle boğuştunuz, denemelerle uğraştınız. E, bu bir emektir. Yani bu emeği vermişsin zaten. Anlaştık mı? O yüzden gönlün rahat olsun. Bu düşünceyle girersen eğer sana çok faydası olacaktır. Belki de beş net on net oynayacaksındır. Çünkü rahatsın. Çünkü baktığında görebileceksin. Bazıları var ya, bakar gör diyoruz ya. Abi adam bakıyor soruya bak. Allah aşkına bak. iki artı ikiyi bile sorabiliyor bazen. Adam dört yerine beş yazabiliyor ya. Bu heyecandan bak, bu bende de olabiliyor. Heyecanlandığımda, streslendiğimde, işte böyle panik halinde olduğumda bunu yapabiliyorum. Çünkü göremiyorum. Zihinsel olarak kendimi kilitliyorum aslında. O yüzden bu durum çok fazla oluyor. Diyorum ya bakın, inanın L G S arkadaşlar birçok denemeden daha kolay olacak. Hele sözel kısmı var ya, çok kolay. Sayısal kısmı evet, fen de yine iyi. Yani fene baktığımızda, istatistiklerimize baktığımızda daha iyi. Mesela öğrenci örnek veriyorum, genel denemede ya işte denemelerde ortalama on beş on altı net yapıyor ama L G S'de on yediye çıkabiliyor. Bakın on yediye çıkabiliyor, on sekize çıkabiliyor.
Anlaştık mı? Yani biz şunu söylüyoruz. Bu rahatlığı yakalarsan L G S birçok sınavdan daha kolay olacaktır. O olduğun denemelerin birçoğundan daha kolay olacaktır. Yani ben senden yine aynı üzerine basa basa söylüyorum. Bak çok değerlidir, çok önemlidir. Hiçbir şey sizden değerli değildir. Sen her şeyden değerlisindir. Sen istediğin yerde, istediğin şekilde kendini geliştirebilirsin. Burada eğitimle ilgili zaten bilgi her yerde var. Yani normal bir Anadolu Lisesi'ne gitsen bile e yine bir şeyler kazanabilirsin. YouTube diye bir şey var. Başka bir platformlar var. Bir sürü işler var. Yani öğrenmek isteyen her yerden en iyi şekilde öğrenebilir zaten. Anlaşıyor muyuz? Ya mesela bir İngilizce kursuna gitmeden YouTube'dan birçok kısmı öğrenebiliyorsun. Yani arkadaşlar ben sana, ben size şunu söylüyorum. İçiniz rahat olsun. Bu yere kadar, bu zamana kadar geldiniz, birçok şey başardınız. Bundan sonraki süreçte de artık iş sizde bitiyor. Sen rahatlığını, o sakinliğini koruyar, koruyarak gireceksin ve o liseleri kazanacaksın. En iyi şekilde de geçireceksin. Kötü de geçebilir. Diyoruz ya, bizim için çok değerlisiniz. Sınav mınav hikaye arkadaşlar, boş verin. Sizin canınız sağ olsun deriz ya. Hiç sıkıntı yok. Anlaştık mı? Hadi bakalım toparlanıyoruz. O liseler kazanılacak dedik. Evet, olabilir ama biz pes etmeyeceğiz. Gevşeklik yapmayacağız. E, biz emek edelim ki, bir gayret gösterelim ki, çalışalım ki ondan sonra içimiz rahat olsun. Biz çalışmazsak, gayret etmezsek, o sınava girersek, kötü geçerse e, çalışmadın deriz. Yani e, lan çalışsaydım bari şeklinde. Ve arkadaşlar şunu unutmayın. Bu keşkeler bütün hayatınız içerisinde kalacaktır. Bende de var. Bende de keşkelerim var. Ve bunu her zaman da söylüyorum. Sizler de keşke dememek için şu üç hafta kısmında, iki buçuk üç haftalık kısmında oturun, iyi bir şekilde çalışın diyorum ya. Bakın inanın L G S kısmında L G S daha kolay olacaktır. İçiniz rahat olsun. Evet, kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.